Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, İmam Ali Aleyhisselam'ın gerçek yaranından biri Huzeyfe-i Yemani'dir. Huzeyfe aslı Yemenlidir. Yemani kabilesiyle sözleşmeleri, anlaşmaları olması hasebiyle Yemani unvanıyla, lakabıyla hep anılmış ve tarihe öyle geçmiş. Huzeyfe Hazreti Peygamberimizin döneminde iman edip ve İslam'ın korunmasında, yayılmasında pay sahibi olan önemli sahabelerden birisidir. Hem Peygamberimize olan yakınlığı, saygısı, itaatı, hem de Peygamberimizden sonra İmam Ali aleyhisselama karşı olan meveddeti, muhabbeti Huzeyfe'yi öne çıkarmıştı. Huzeyfe Peygamberimize karşı samimi bir sahabi olmuştur. İmam Ali aleyhisselama karşı da velayet ve imamet çizgisinde sabit kalarak İmam Ali'nin gerçek yaranından olmasını öne çıkarmıştı. Şöyle birkaç özellikle noktaya arz edeyim. Huzeyfe hem sır koruyan, saklayan, hem marifet ehli, hem cesaret ehli, hem basiret ve mudiriyet sahibi olan bir şahsiyettir. Hazreti Peygamberimizin döneminde birçok öykü ve olay yaşamış. Ancak ben burada sadece bir işare olarak birini arz edeceğim. Hazreti Peygamberimizin ömrünün sonlarına doğru münafıkların daha fazla sahaya çıktığı ve göründüğü bir dönemde bunlardan biri Tebuk Savaşı'dır. 80 günlük süren bu Tebuk Savaşı'nın süreci içerisinde aslında münafıklar kendi çehrelerini daha fazla ortaya koymuşlar. Bu manada Tebuk Savaşı'nda münafıkları üç grupta görmemiz mümkündür. Bir grubu belirli bahaneler getirerek Peygamberimizin emrine itaat etmediler ve bu savaşa katılmadılar. İkinci bir grup Medine'de Peygamberin mescidinin karşısında karşıt olarak aslında bir cami inşa ettiler. Mescid-i Zirar adını Kur'an buna verdi ve Peygamberin eliyle bu cami yıkılmış oldu. Üçüncü bir grup Tebuk Savaşı'ndan döndükleri zaman bir noktaya geliyorlar ki aslında dağlık bir alandır. Bir iki yol var.
Bir yol bir deredir, geniş alandır. Bir de iki dağın birleştiği bir geçit, dar boğaz gibi bir nokta. Peygamberimiz ordunun o geniş dereden geçmesini emrediyor ancak kendisinin o iki dağın bitiştiği dar geçit noktasından geçeceğini belirliyor. Bunun üzerine orduda bulunan münafıklar bu olayı, bu sözü bir fırsat biliyorlar. Peygamberin devesini ürkütelim, peygamberin devesinin ürkmesiyle onu derenin içerisine yuvarlamış oluruz ve böylece peygamberi öldürmüş oluruz. Bundan dolayı sayıları net değil, 12 veya 14 kişi oldukları söylenilmektedir. Bunlar peygamberden önce hızlı geliyorlar. Hemen o geçiş Darboğaz'a, oraya geldikleri zaman peygamberimizle beraber Huzeyfe var ve Emmar Yasir var. Huzeyfe diyor ki ben peygamberimizin bineğinin yularını tutuyordum. Bana peygamber buyurdu ki Huzeyfe, şu an bu dar geçitin etrafında münafıklar pusuya yatmışlar. Benim devemi ürkütmek için ve beni öldürmek için. Önden git, seslen ve onların firar etmesini sağla. Diyor ben geldim, ses seda ettim ve bunlar bu taşların, kayaların arkasından gizlendikleri, pusu kurdukları yerden firar etti, kaçtılar. Peygamberimiz bunun üzerine bana sordu ki Huzeyfe, gördün mü onları? Arz ettim, karanlıktan dolayı göremedim. Ve Peygamberimiz bu 14 veya 12 kişinin kim olduğunu Huzeyfe'ye söylüyor ancak açıklamasına izin vermemiş. Ve böylece Huzeyfe aslında ashab içerisinde münafıkları tanıyan ve insanların kimliğini ve kişiliğini bilen bir mümin olarak tanınan bir şahsiyettir. Hatta şöyle geçer, peygamberin ashabı olarak tanınan insanlardan biri öldüğü zaman Huzeyfe ona namaz kılmadığı zaman, kılmıyorsa, gelmiyorsa diyorlar o zaman o demek münafıklardandı. Sahabeler içerisinde bu var idi. Ve Huzeyfe'yi münafıkları tanıyan bir kişi olarak ashab tanıyordu. Evet, Huzeyfe Hazreti Peygamberimizden sonra, Peygamberimizin irtihalından sonra velayet ve imamet çizgisinde sabit kaldı. Ve Hazreti Fatıma Zehra'nın cenaze törenine iştirak eden o 7 kişiden birisidir. Yani bunun anlamı budur ki vahiy evinin, Ehl-i Beyt hanesinin sırdaşlarından, mahremlerinden, inananlarından birisidir Huzeyfe ki Hazreti Fatıma'nın o gece yarısı gizli defnine onun da gelmesini İmam Ali Aleyhisselam istemiş. Evet, Huzeyfe Peygamberimizden sonra imamet ve velayet çizgisinde kalıyor.
Kısa bir biyografi, kısa bir tanıtım olması hasebiyle bir iki noktayı daha arz edeceğim. İkinci halife döneminde Medain valisi oluyor ve bu valilik döneminde yine Ehl-i Beyt'e bağlılığıyla bir vilayet şehir idareciliğini üstleniyor. Burada bir iki noktanın altını çizmemizde yarar var. Biri şudur, yani Huzeyfe Gadirhum hadisesini, rivayetini nakleden o sağlam ravilerden birisidir. Ellame Emini bunu El-Gadir'de getirmiş. Aynı zamanda Huzeyfe'den hadis nakleden insanların başında şu gelmekteydi. Bir ikisini ben burada siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. <clears throat> İmam Ali Aleyhisselam'ın yine gerçek yaranından Zeyd ibn Suhan idi ki önceden bunun kimliğini açıklamıştık. Zeyd ibn Suhan diyor ki Basra'daydık. Huzeyfe diyor Basra halkını İmam Ali'ye davet ediyordu. Ve şunu diyordu, ben kendi kulaklarımla Hazreti Peygamberimizden işittim. Peygamberimiz buyuruyordu ki Ali iyilerin emiridir, rehberidir, lideridir. Ve kötülerin, fitne ve zulüm ehlinin bu anlamda katilidir, karşısında olan bir kişidir. Ona yardım eden Allah'a yardım eder. Onunla savaşan, ona kötülük eden aslında zillet ehlidir ve kötülük ehlidir. Bu bir önemli hadistir ki getirmiştir. Ali İbni Elkame yine şunu nakletmektedir ki İmam Ali aleyhisselam Cemel Savaşı'na hazırlandığı zaman Cemel Savaşı'na ordu toparlama adına bir İmam Hasan'la birlikte Ammar Yasir diyor Medain'e geldi. O zaman diyor Huzeyfe Medain'deydi ve hasta yatağındaydı. O haliyle diyor gayreti ve cesareti o hasta yatağında olmasına rağmen iki kişinin koluna girerek toplumun içerisine geldi. Ve toplumu İmam Ali'ye yardıma davet etti. Ve şunu arz etti. Ben Resulullah'tan duydum. Peygamber buyuruyordu ki Ali haktır ve hak da Ali ile beraberdir. Hiçbir zaman Ali haktan ayrılmayacak. Ali ile beraber olun. Evet, böylece ömrünün sonuna kadar Huzeyfe İmam Ali aleyhisselama destek verenlerden biri olmuş. En son diyeceğim bir rivayet yine, aslında söz çok. İbn Zufer diyor ki ben diyor Huzeyfe'nin o son anlarında onun yanındaydım.
Şöyle bir cümle sordum. Ne etmem lazım, sizin yanınızdayım. Dedi ki ben artık son nefeslerimi çekiyorum. Beni defnettikten sonra atına bin, bineğine bin ve Ali'nin yardımına koş. Ben peygamberden defalarca duymuşum ki peygamber buyuruyordu, benden sonra fitneler ortaya çıkacak. Böyle bir dönemde Ali ile beraber olun. Evet diyor, son anında bile İmam Ali ile beraber olmayı önemsiyordu, emrediyordu, tavsiye ediyordu ve bu ruhta ve bu yapıda bu dünyadan ayrılmış oldu. Selam olsun İmam Ali'ye, vefalı olan Huzeyfe'ye, onun emsalına ve bugün vilayet çizgisini, imamet çizgisini yaşayan ve yaşatan siz müminlere Allah'ın emanında kalın.